İdris Alan, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yönetim Kurulu ve meclis üyelerimizle birlikte nasip oldu. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ziyarete geldik. Burada nasıl bir ticaret yapabiliriz, nasıl bir ekonomik gelişme yapabiliriz? Onu yapmak için Kıbrıs'a geldik. Tabii Kıbrıs'a gelmeden önce takdir ederseniz 2 ay önce Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Beyefendi ve Türkiye Odalar Borsaları Birliği Başkanımız Rıfat Sarıcıkoğlu Beyefendi ile birlikte Kıbrıs'a geldik. Kıbrıs'ın altyapısı fiber optikle ilgili bir müjde verdik hatırlarsınız. O an bizim Kıbrıs Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız kıymetli abimiz bizi Elazığ olarak davet etti. Biz de meclis üyelerimizi alarak Kıbrıs'a geldik. Kıbrıs'a gelme sebeplerimizden birisi de Elazığ'lı çok iş adamı var Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta ticaret yapıyor. Hizmet sektörü olsun, müteahhitlik sektörü olsun, eğitim sektörü olsun. Örnek Final Üniversitesi'nin sahibi kıymetli İbrahim Taşar hocamız, hocaların hocası burada. Ve 4000-5000 tane yakında Elazığlı burada. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu etti. Hem bunlarla bir hasbihal edelim. Hem burada ne yapıyorlar, biz ne yapabiliriz, Kıbrıs'a ne getirebiliriz, Kıbrıs Elazığ'dan ne alabilir? Bunun çalışması için Kıbrıs'a geldik. Geldiğimizde de çok mutlu olduk. Ben tabii konuşmamın başında bunu söyleyemedim. Ben anavatanın nadir şehirlerinden birisi Elazığ'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne selamlarını getirdim. Kıbrıs bizim için çok önemli, çok kıymetli, çok özel. Nedenine gelince bizim şehitlerimiz var. Şehit İlanlar ailesini biliyorsunuz. Bunlar hepsi katledilmişti. Bunlar Elazığ'da yine çok kıymetli Asteğmenimiz Mustafa Uygur Beyefendi var. Burada da külliye yapmışlardır. Onları da Elazığlı. Hem bunların yad etmek hem bunların türbesi ziyaret etmek için geldik. Kıbrıs bizim için çok özel, çok kıymetli efendim. Yani burada Elazığlı hemşerilerimizle yapmış olduğumuz görüşmelerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bakir bir yer olduğunu, yani ticarete, yatırıma açık olan bir yer olduğunu ifade ediyorlar ve hızlı bir şekilde Elazığlılar buraya gelmeye başladılar. Yani burada çok güzel villalar yapıyorlar, müteahhitlik yapıyorlar, başka sektörlerde de iştigal ediyorlar. Bence Kıbrıs her geçen gün daha hızlı bir şekilde gelişecek, gelişmeye de devam edecek diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey de zaten Kıbrıs'a da çok önem veriyor. Kıbrıs zaten bizim olmazsa olmazımız, yani bizim yavru vatanımız, yani bizim evladımız, bizim kardeşimiz, bizim canlarımız, ciğerlerimiz. Kıbrıs ben öyle tahmin ediyorum ki son 5 sene içerisinde çok güçlü bir ülke olacak diye düşünüyorum ben efendim. Kıbrıs gerçekten de lojistik bir üs, yani hem Selçuklu döneminde hem Osmanlı döneminde, şu an Cumhuriyet döneminde de çok önemli bir yer. Dış güçlerin, düşmanlarımızın hep gözü buranın üzerinde. Allah korusun, yani biz et tırnağız, bizim birbirimizden farkımız yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaati ve Kuzey Kıbrıs'ın menfaatine ne gelecekse zaten bizim insanlarımız uyanık, bizim insanlarımız akıllı, bizim bizden başka da dostumuz yok.
Bunu bilelim. Yani mesela Suriye'de yaşanan olaylarda Suriyelilerin gideceği bir ülke vardı. İnanın Türklerin gideceği bir ülke de yok. Yani ne bizi Yunanlılar kabul eder, ne İsrailler bizi kaldırır, bizi kabul eder. Biz her günkünden daha fazla birlik beraberlik içerisinde ortak hareket etmemiz lazım. Özellikle siz gençler çok akıllı olmanız lazım, çok bilinçli olmanız lazım. Bu ülkenin bekası için, bu ülkenin menfaati için hangisi ise ona çalışmamız gerekir diye düşünüyorum ben efendim. Huzur olan yere yatırım yapmayı düşünürüz biz. Yani şimdi bugün kimse Suriye'ye gidip kolay kolay yatırım yapmaz. Yani Suriye'de sıkıntılar var, problemler var. Daha güvenlik önlemleri tam olarak alınmamış. Kim gidebilir ki oraya? Ancak risk alanlara gidebilir. Neticede şu an Kuzey Kıbrıs huzurlu bir yer, güzel bir ülke. Fakat dış güçlerin cirit attığı bir ülke. Yani burada fitne çıkarmak için, fesatlık çıkarmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar, yapmaya da gayret ediyorlar. Edecekler de yani bu evrensel bir olay. Yani bu dünya kurulduğundan beri bu devam ediyor, devam da edecek. Yani biz inşallah, biz sizin gibi böyle aydın gençler, böyle ülkesini seven gençler olduğu sürece bu ülkeye bir şey olacağına inanmıyorum ben.
İlk ne zaman gelmiştiniz adaya?
Yani ben adaya ilginçtir, 2 sene içerisinde bu 3. gelişim. O da genel sekreterimiz söyledi. Fakat gerçekten de adayı çok sevdim yani. Yani gelmemekle de hata yapmışız. İnşallah bundan sonra devamlı geleceğiz. Sizleri de davet ediyoruz. Ben tabii sizi, bütün basın mensupları arkadaşlarımızı Elazığ'a davet ediyorum. Ticaret ve Sanayi Odası'nın misafiri olarak gelin, Elazığ'ı görün. Elazığ gerçekten de güzide bir şehir. Mutlaka Elazığ'a bekliyorum ben sizi. Bizim Elazığ'ımızda tabii Kıbrıs gibi olmasa bile dört tarafı sularla kaplı. Baraj gölüyle kaplı şirin bir şehir. Ekonomisi gelişmiş, 6. bölge teşviklerinden yararlanan, vatanını milletini seven, misafirperver bir şehir. Ben mutlaka sizleri de ekranları başlarında bizleri izleyen Kıbrıs'ta hemşerilerimi de özellikle Elazığ'a davet ediyorum. Elazığ'da bizim misafirlerimiz olsun diyorum.